Merhabalar arkadaşlar. Hobizum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum sizlere arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda çok istediğim Dyson marka e, dikey süpürgemin kutu açılımını yapacağım arkadaşlar. Bugün e, kargoyla geldi. Bakın şöyle Dyson marka. Nerede yazıyor? Şurada bakın. Dyson şarjlı süpürgemin kutu açılımını yapacağız bu videomda arkadaşlar. Şimdi bu paketimizin jelatinini açalım. Evet arkadaşlar, bakın kutumuzdaki parçalarını çıkardık. İçinden bu parçalar çıktı. Bakın en önemli parçası bu parçamız. Şimdi bunun e, bakın şurada bir tane maksimum maksimum olarak çalışan kısmı var. Bir de burada daha düşük ayarda çalışan. Daha düşük ayarda bakın sesine bakalım. Bu şekilde çalışıyor. Maksimuma getirdiğimiz zaman da daha hızlı çalışıyor arkadaşlar. Şurada bir tane bakın şöyle filtresi var arka kısımda. Bir tane de bakın burada var. Bunu çeşmenin altına tutup yıkanabiliyormuş bu aparatımız arkadaşlar. Bunu iki ayda bir temizlememiz gerekiyor evimizin daha iyi hijyen olarak temizleyebilmemiz için. Daha sonra arkadaşlar bakın toz haznesi burası. Burada e, birikiyor bütün tozlar. Bunu da boşaltmak için arkadaşlar bakın şurada bir parça var. Bakın şu parça. Bu parçayı şöyle kaldırdığımız zaman şöyle biraz havaya direkt çöp kutusunun içine buradaki bütün pislikler dökülüyor arkadaşlar. Tekrardan bu şekilde kapatabiliyoruz. Çok pratik, çok basit. Bu şekilde Bir de arkadaşlar şöyle bir parçası var. Bununla da e, bakın şöyle tüylü bir parça. Hem tüylü hem plastik. Buraya basıyoruz. Bakın böyle yapınca tüylü kısmıyla sehpaların üstünü falan çizmeden tozlarını alabiliyorsunuz. Perdelerin falan tozunu alabilirsiniz perdelerinde. Şöyle buraya takıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle sehpaların üstünü bu şekilde alabiliriz. Mesela sandalyenin üstünü üstünde böyle alabilirsiniz. Aynı zamanda bunu şöyle bastırıp bakın içeri kısmı aldığınız zaman da sert kısmı ortaya çıkıyor. Bununla da isterseniz böyle süpürebilirsiniz. Bu parçamız böyle. Şimdi diğer parçamıza geçelim. Bu parçamızda arkadaşlar bakın şöyle bir parça. Bu parçayla da e, koltuk araları hemen şöyle takalım. Burada koltuğumuz yok ama şu koltukların mesela şu ara kısımlarını, evinizdeki koltukların ara kısımlarını bu şekilde, yani e, süpürgenin girmeyeceği yerlere, petek aralarına çok güzel e, süpürebileceğiniz bir aparatı bu da Dyson'ımızın. Şimdi esas aparatımıza geçelim. üç tane bakın şöyle başlık çıktı kutumuzun içinden. Bu başlığımızla da bakın şöyle kesinlikle e, daha önce inceledim ben. E, saç kılları falan toplamadığını, saç kıllarını falan direkt e, haznesine aldığını e, anlatıyordu. O yüzden ben bu makinayı aldım. Çünkü çok sıkıntı oluyor saç kıllarının buralara dolandığı zaman temizlenmesi çok sıkıntılı. Bakın şöyle burası da koltuk altlarına e, rahatlıkla girip çıkabilmesi için böyle dönebilen bir parça yapmışlar arkadaşlar. Şöyle doksan derece dönebiliyor bakın. Şimdi bu borumuzu buraya takıyoruz. Evet. Taktık arkadaşlar. Borumuzu buraya taktık. Şimdi de Dyson'ımızı buraya takıyoruz. Çok basit. Tık tık hemen takılıyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bakın şöyle de çıkıyor. Şöyle takıyorsunuz ve hemen çıkıyor. Hiçbir zorlama olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bir bakalım burada halımızın üzerini nasıl temizleyecek. Arkadaşlar bakın burası maksimum değil, minimum yani. Şöyle. Sesi de çok yüksek değil. Bu minimumda süpürdük arkadaşlar. Şimdi maksimuma getirelim. Maksimumda e, şarjı daha çabuk bitiyormuş. O yüzden pek önermiyorlar. Maksimumu çok kirli ve pis olan e, yerlerde kullanılması tavsiye ediliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın. Şurada görünüyor mu? Pislikleri topladı. Bakın. Çekiş gücü çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Kutumuz. Açmayalım onu şimdi, pislikleri dökülür. O yüzden açmayalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir aparatımız var. Bu duvara monte etmek için. Olmadı. Duvara monte etmek için bakın aparat bu şekilde. Bu prizi var. Duvarı monte ettikten sonra şu parçayı arkadaşlar şarj olması için takıyoruz. Bunu şunu çıkaralım. Şunu çıkaralım. Evet. Onu çıkaralım.
Kabloyu oradan geçiriyoruz. Kablosunu evet oraya takıyoruz arkadaşlar. Şarj e, parçası orası. Sonra kablonun yeri var orada. Onları da oradan geçiriyoruz. Evet. Sarkmasın diye gayet güzel yapmışlar. O çok orijinal. Çok beğendim. Şarj e, parçasını çok beğendim. Oraya evet duvara monta ediliyor. Fişi taktıktan sonra arkadaşlar evet duvara monteli bir şekilde duruyor. Hayır. Hayır öyle. Evet. Bakın bu şekilde duvarda şarj oluyor kendisi. Yalnız bu şarjı dolduktan sonra e, çıkarırsanız bataryanızın ömrü uzun olur arkadaşlar. Eğer sürekli e, burada takılı şarj halinde kalırsa bataryanızın ömrü çok kısa olur arkadaşlar. Evet bakın şöyle arkadaşlar şarja taktık. Şurada bakın şarj oluyor şimdi. Işıkları yanıyor. üç tane ışığı yandıktan yani tamamen dolduktan sonra e, fişini çekin arkadaşlar. Orada kalabilir duvarda ama fişte takılı kalmasın, yoksa bataryanızın süresi ömrü kısa olur. O yüzden dikkat ederseniz e, ürününüzü daha uzun süre sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet ben iyi ki almışım. Çok güzel çekiyor. Çok rahat ee, bir bence süpürge. Sizlere kutum, süpürgemin kutu açılımının tanıtımını yapmak istedim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.